Kireas bu sefer de Humun'la birlikte Erremir'e bir baskı kuruyor. Erremir büyük kayıcılığı aldı ama başı dertte olabilir. Kule altına çıkmayı başardı Kireas da. Bir tane küçük aga ile daha fazla vakit kaybetmek istemedi. Sıçra ile birlikte bu oyun mu gelecek?
Oo!
Kireas! Q kaçtı diye gördüm orada ama hayatta kalacak mı? Evet.
Valla ulti menzili girsin girmesin ama bu hamleyi yapmak ne kadar mantıklı o tartışılır. Birisi geride kalacak mı? Kaldı.
P B D kaldı. P B D burada feda edecekler mi ama güzel sıyrıldı. Ulti de geliyor. Yavaşlattı P B D'yi. Burada yalnız kendi ultisini kullanıyor. Fleshy koşu yoluna bir çipa atacak. Uuu, tahmin etti.
Güzel şifa.
Kule altında hasarları yeter diye tahmin ediyorum. Ya açıkçası az önce yaşananlardan sonra bu çok ufak bir teselli nasıl verebiliyor savunan takım.
Şu an biraz fazla uzattılar mı acaba? Ama yine Bollu'yu buldu.
Ama yani Scorth da e, içeri girdi Scorth.
Aa, tekledi.
Scorth tekledi. Zhonya'yı da kullandı. Scorth kaçıyor oradan. Dark Passage ligin altıncısı, ligin üçüncüsünü paketliyor ve evine yolluyor. Bolulu bu arada alt koridor inhibitörüne gidiyor. Ben gerekirse ışınlanla gelirim dedi. Ama o gelemeden bu savaş biterse ne olacak peki? Şu anda geri gelmek zorunda kalıyor. Mızraklar birikmeye devam ediyor. Luana da geldi buraya. Biraz canı gitmiş. Greypass giremiyor içeri. Kadim Ejderha'ya yetişemeyecekler. Arkadaki savaşa katıldılar ama Cenk Corki'yi aldı.
Corki düştü.
Bu çok önemli ama Greypass'ın da başı dertte. Greypass'ın başı dertte değil, o derdin ta kendisi. Ejder'in orada dörtte dört.
Dörtte dört.
Beşte beş gelir mi bilinmez ama bu seride bir maç daha izleyeceğiz. Tam bir D P güzellemesi yapacaktım. Hemen NASR Esports dur Regarnur dur. Biz de oynuyoruz bu oyun dedi.
Scorth'un da tabii Muramanası bittiği için artık çok fazla hasar veriyor.
Bir işlik topu daha, o da geldi. Bir Grey pasta, bir Bolulu'ya. Baron bölgesi kabus gibi bir bölge burada bunları tanklamak için. O da tuttu. Bir kez daha düştü bekleme süresi. Bir daha geliyor. O da tuttu. Şimdi Luana içeri doğru girecek. Luana karşı hamleyi kullandı. Baron'u bitirebilecekler mi?
Aldı.
Scorth seriye bağladı. Hiçlik topuyla beraber orada skor çıkartıyor. Luana düşecek mi? Hayır, Luana da hayatta.
Ne oluyor?
Scorth içeri girdi. NASR Esports kendi adımlarıyla ölümüne doğru gitti Johnny.
Güney de düştü. Ne oldu burada? İnanılmaz. Baron'u da aldılar. Umut.
Ya Scorth.
<laughs>
Scorth belki yani mevsimin çaylağı ödülünü alamadın ama playoff'ların en değerli oyuncusu olma yolunda ilerliyorsun benim gözümde şu anda.